Yarın seni kendi jinekoloğuma götüreceğim. Takdir edersin ki böyle bir konuda başka kimseye güvenemem.
İstediğin yere gidebiliriz Gülfem. Ama merak ediyorum doğrusu. Gerçeği öğrenince ne yapacaksın? Sen de Gülru gibi beni itip bebeğimi mi düşürmeye çalışacaksın?
Haddini aşma. Ben senin ne yapmaya çalıştığının gayet net farkındayım. Cihan'la evlenip iflas eden babanı kurtaracaksın aklın sıra. Ben de buna göz yumacaktım, öyle mi?
Tamam. Gülru yardım eder. Gülru yardım eder. Yardım eder.
İkimiz de ne istediğini biliyoruz Duygu. Yani biz bunu başka bir yoldan da çözebiliriz.
Bunun başka yolu yok Gülfem. Ben o çocuğu doğuracağım. Ne senin ne de başkalarının ne düşündüğü umurumda bile değil.
Cihan'la evlenmekte kararlısın yani.
Evet, evleneceğim. Evleneceğim Gülfem. Buna da kimse engel olamayacak. O Cihan'ın çocuğu onun soyadını alacak.
Bence kendinden bu kadar emin olma Duygu. Daha yolun çok başındasın. Dur bakalım. Önce bir doktora gidelim. Gerisini sonra konuşuruz.
Mesude. Kız hadi çıksana kapıya. E bekliyorum. Totom dondu burada be. Kapının önündeyim kızım, hadi çık. Miyavlatma beni. Hadi bekliyorum.
Gülru, Gülru.
Dur kapat. E, Cihan Bey.
Dokunma.
C- Cihan Bey. Siz yani hayırdır bu saatte nereye?
Gülru, Gülru'yla konuşmam lazım benim.
Gülru'yla mı? Ha. Eniştesiyim ben Gülru'nun. Acil bir şeyse ben iletivereyim kendisine.
Benim konuşmam lazım. Benim konuşmam lazım Gülru'yla.
Vallahi Cihan Bey kardeşim sen bu saatte gider o kapıyı çalarsan Salih Baba kıtır kıtır keser seni. Bak düşün. Ben kaç senelik kıdemli damadıyım. Beni bile yanaştırmıyor yani.
Çekil önümden.
Cihan Bey, Cihan Bey. Şimdi gece gece şey yapmayalım. Ben arayayım Gülru'yu. Gülru buraya gelsin madem.
Tamam ara. Çabuk, çabuk gelsin.
Tamam. Gülru. Kız dışarı gel hemen dışarı. Seninki geldi burada. Cihan Bey, Cihan Bey. Gel vallahi olay çıkartacak ha. Ablana söyle o da gelsin. Bekliyorum bir saattir. Hadi tamam. Bekliyoruz.
Ne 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 dedi?
Ee, tamam. Geliyormuş şimdi.
Tamam. Tamam. Gülru geliyor. Geliyor Gülru. Şimdi geliyor.
Ne Gülru meraklısı çıktın be arkadaşım sen ya.
Geliyor.
Abla, nereye böyle?
Çöp atmaya gidiyoruz.
Ne o? Tek başına o çöpü atamıyor musun?
Allah Allah! Akşam akşam sorgu memuru kesildin karşımıza. Atamıyorum. Babam sorarsa hava almaya gidiyorlar dersin.
Hı hı. Ya, salam bende. Siz yine bir işler çeviriyorsunuz ya.
Cihan Bey abicim tabii siz odanızdan pek çıkmadığınız için daha önce tanışma fırsatı bulamadık. Yener ben, Yener Yıldırım. Ha. Gülru'nun en sevdiği eniştesiyim. Mesude'nin kocası oluyorum, Salih Baba'nın da damadıyım. Tabii ablanızın da biricik şoförüyüm.
Gülru ne zaman gelecek?
Gelir şimdi, gelir.
Cihan.
Gülru.
Ne oldu?
Gülru. Gülru.
Ne yapıyorsun dışarıda?
Gülru.
Kız bana bak.
Çok, çok üzgünüm ben.
Anam bu çocuk bayağı bir şeymiş ya. Yazık be. Dünya kadar malın mülkün içinde. Tövbe tövbe.
Ya ne diyorsun Yener sen? Ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya?
Evet.
Cihan bir tanedir.
Ablam bana inanmıyor. Beni Duygu'yla evlendirmek istiyor. Ben istemiyorum.
Cihancığım, ablan senin istemediğin hiçbir şey yapmaz sana. Bak, yarın sabah konuşursun, anlatırsın. Ama hadi gel şimdi içeri girmemiz lazım. Donacaksın böyle, hadi.
Ya hayır, gitmek istemiyorum. Olmaz, olmaz.
Cihan, olur mu öyle şey? Ablan meraktan deliye dönmüştür. Hadi gel.
Oo! Cümbür cemaat çöp atmaya çıkmışsınız. Hayırlı işler millet. Ay, yeni damat adayımız da buradaymış. Evlenme teklif edecek başka bir kız bulamadınız mı Cihan Bey?
Yonca defol git şuradan. Cihan!
Gülru, evlenme mi teklif etti sana?
Abla anlatırım sonra.
Kız bana bak. Başına talih kuşu konmuş. Yani bir düşün diyorum ben.
Vallahi Kadir gecesi mi doğmuş bu nedir? Kime çarpsa zengin çıkıyor.
Gel çöpe atak gel.